Merhaba arkadaşlar. Bugün bağa geldik. Bağda damlama hortumlarını halledeceğiz. Ondan sonra bazı filizler var. Filizler alındı. Onları kontrol edeceğiz. Bazı dallar yine dallar içe almıştık hatırlıyorsanız. Onlar dışarı çıktı. Onları belki alırız içeriye. Ama şu anlık asıl işimiz bazı gömeçler var. Onları çekeceğiz. Ondan sonra o damlama hortumlarını halledeceğiz. Şimdi damlama hortumları biz çizer çekerken damlama hortumları e, bir damlama sırası şey oldu. Kıyıcının arasına girdi. Bazı kopanlar falan oldu. Şimdi hangi da, hangi sıraydı? Geçtik mi? Dur bakayım. Bu sıraydı galiba ya. Evet. Bu sıranın yoktu. Şöyle. Şu sıranın şurada var. Ama böyle devamında yok. Bayağı güneşli bir hava. Güneşli bir hava. O yüzden kafamızda şapkamız. Şimdi gideyim bir yukarıya. Bizimkiler ne yapıyor? Babam en son ot şey yapıyordu. Gömeç falan çekiyor. Annem de yaprak topluyordu. Bakalım. Çıkalım yukarıya. Şöyle. Telefonla çekiyoruz ya, kolumuz da ağrıdı ha. Ee, babam hala çekiyor. Baba ben bir yukarıyı gezip geliyorum. Neyi? Tamam, aşağıya baktım ben.
Şimdi aşağıdaki hortumu halledeceğiz. Ondan sonra ben bir yukarıya gezeceğim dediğim gibi. Şurada şöyle bir filizimiz var. Ama burada ne olduğunu anlamadım ben. Böyle, böyle kazılmış falan ama şura. Şimdi bunları yerleştireceğiz. Sonra bağlayacağız değil mi? Bunu da bir yukarıya götürüyorum.
O daha parçadan getirmen lazım ama.
Tamam. <clears throat>
Bir parça yetecek mi?
Ha?
Bir parça yetecek mi?
Yetmezse bir kısak var. Ha şurada da var bir tane. Ha?
O da yetmez.
Bir de çift sıra geçirmeyeceğiz ki. Bir tane daha getireyim. Bu sıra kıyı, çiselle kıyılan boruların olduğu sıra. Bu herhalde. Bu olur. Hep aynı şey oluyor, duruyor video. Uzunu getireyim. Heh, tamam bak bu olur. Bunun hem şöyle ucu da kapalı. Odakladı mı? Dur bakayım. Tamam. Şimdiki toprağı da çöktüm.
Ha.
Ha?
Bu aşağı ucu var. Bu.
O aşağı ucun mu?
Tabii bak, ucu ucu var ya bak.
Ben kapalı diye getirdim onu.
He?
Kapalı diye getirdim.
Kapalı, aşağı uç kapalı kalacak işte.
Ha.
Şimdi sen aşağıdaki ben çektireceğim. Tamam mı? Sen oradan şey vereceksin. Ben uca vardığım zaman
Tamam çektir. Vardın mı başa? Tamam. Bir araya. Şöyle. Odakla be. Heh. Tamam. Bu buraya. Ha?
az daha geldi. Tamam. Tamam.
Kameraya geliyor la elim. Şunu kitleyeyim de işimize yarar.
Bir daha geldi.
Geldireyim mi?
Dur.
Burada vana var.
Bir daha geldi. Yerdir.
Tamam mı?
Tamam, çok da şeye gerek yok.
Tamam. Bunu böyle şuraya bağlayacağız.
Bu şey nerede? Hı.
Bu ucu böyle. O uç orayaysa. Tamam. Bütün yapboz yerine oturdu şu an.
Çekti ucu. Ha, ucu orada mı? Tamam, tamam.
Burada burada.
Tamam. Öbür şeye gel.
Bunlar.
Mesafesi.
İlk önce bunu al.
Bu mu uzun olan? Hı.
Bir şu büyük ara hat var işte. Şöyle yeşil uçlu. Oh sıcak be.
Tamam, getir onu şimdi. Yok yok, parçaya gerek yok.
Yok mu?
Parçaya gerek yok. Olduğu yere kadar olacak.
Tamam. O oraya attırırsa oraya attıracak işte.
Evet. Ucunu düzelt. Heh, tamam.
Hı. Bu sıra tamam. Uçta kalmadı herhalde.
Ha?
Kurt da kalmadı.
Bir tane kaldı burada.
Bir tane kaldı.
Şunlar işte.
Tamam, bugün içinde onları da çekeriz o zaman. Yapabildiğimiz kadarıyla. Tamam. Bir de bu borumuz var. Aşağıdaki şey var. Damlama hortum olmayan sıra.
Onu şu an bir şey yapamayız ha. Onu suyu verdiğimizde nereden geldiğini şey yapacağız, bulacağız, ona göre vereceğiz, onu şey yapacağız. Şu an ona bir şey yapamayız. Şu an onu yapacak bir şey yok. Yani. Şey, e, hani gezerken şu şeylere bak. Bakarken de bunları he
Dalları gene içe aldırtırayım. Tamam. Ben yukarı doğru çıkıyorum o zaman.
şöyle uca git.
Yukarıdan başlayayım.
Ya buradan git, yukarıdan git.
Fark etmez o zaman.
Yani şey çaldır ki.
Evet, şimdi galiba bu açıyla yapacağız. Şöyle. Umarım olamadı. Tabii çevresel etmenlerle yapmaya çalışıyoruz. Bu ne lan, felçlik gibi olduk aynı. Bak be. Olmuyor. Yine elimizle çekeceğiz. Gösterebilirsem. Şu. Şöyle ışığı arttırdım da. Şu şöyle filizler vermiş. Üzümler geliyor. Şöyle. Düştüler. Yok. Şöyle. Bunu yaparken yukarı dursun. Yukarı mı dursun? Ben, ben böyle başlattım. Böyle dursun o zaman. Tamam. Heh. Kırmadan geçirebilirsin.
Heh, tamam. Bu ikiyi de iki dal. Bunları da böyle. Heh, tamam. <coughs> Şu anlık durumlar böyle. Videoyu durdurayım. Daha sonra yine açarız. Evet arkadaşlar, bugünkü bağdaki işlerimiz bu kadardı. İşte damlama hortumunu birleştirdik gördüğünüz gibi. Parçalanan damlama hortumlarını birleştirdik. Ee, dalları içeri aldık. Ondan sonra yani biz böyle işimizi devam ettirdik. Yani gün böyle gitti. Yaprak falan toplandı. Tabii o aşamayı göstermedim. Göstermenin de bir amacını bulmadım yani. Yaprak toplamayı hemen hemen kadınlar yaptığını düşünüyorum. Yani erkekler de yapıyordur. Hemen hemen dememen kaidesi o. Şöyle bağın son hali bu. İşte hala bazı dışarıda olanlar var. O aşağıdaki, yani bu bağın şu tarafındaki damlamayı hala şey yapmadık. Su ya da gübre tarzında şeyler verdiğimiz zaman onlar onu onu o zaman elde edeceğiz. Yani bugünlük bu kadardı. Umarım izlerken keyif alırsınız. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşçakalın.